Hoş geldiniz arkadaşlar Arife'nin kanalına. Bugün arkadaşlar mübarek bayramımız geliyor. Ramazan bayramı. Ramazan bayramına ne yapabiliriz diye düşündüm. Allah'ın izniyle bugün Allah'ın izniyle baklavamı yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar sade fındık çektim. İçine ceviz de katacağım şimdi. Cevizimi de hazır ettim. Ee, ve arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bunlardan böyle puzzle olarak yaptım. Şu anda kırk tane var arkadaşlar. yirmi yirmi yapacağım. Beşer beşer yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar nişastam. Tepsimde şu anda yağlayacağım. İki oklavayla açacağım. Küçükleri küçüğünden, büyükleri büyüklerden. Arkadaşlar böyle yaparsanız, ha, Arife Hanım ne kattınız şeyine derseniz arkadaşlar bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, iki yumurta ve un katıyorum. Bunun üstüne de hafif bir cimcik tuz ve arkadaşlar kabartma tozu da bir paket kullanıyorum. Unun üstüne olacak yalnız, direkt kullanmayın. Ve yoğurun, bu şekilde kırk parça yapıyorsunuz arkadaşlar. beş beş yapıyorum. Siz kaç kaç yapıyorsanız arasına fındığını fıstığını koyabilirsiniz. Ben cevizli fındıklı yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kavurdum ben fındığımı güzel gene. Şöyle güzel gene. Şu anda cevizimi de ayarlayacağım inşallah. Pakete cevizimi de almıştım. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci partta görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. İkinci partta devamı.